Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Ramazan'ın olmazsa olmazı pide tarifiyle geldim. Sizler de evde kolaylıkla yapabilirsiniz. Gelin şimdi hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle hamuru hazırlamak için bir su bardağı ılık sütü karıştırma kabına alıyorum. bir yemek kaşığı şeker ekliyorum. Ve bir paket kuru maya ekliyorum. Şimdi güzelce karıştıracağım. Mayanın aktifleşmesi için bir on dakika kadar bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi maya çok güzel kabardı. Şimdi bir su bardağı ılık su ekliyorum. Ve yavaş yavaş unu eklemeye başlıyorum. Ben e, toplamda beş su bardağı un kullandım. Yavaş yavaş ekliyoruz ama. Şimdi tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Oldukça yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor pidenin yumuşak olması için. Buna dikkat edelim. Hamuru güzelce toparladım. Yumuşaklığı da bu şekilde olacak. Şimdi üzerini kapatacağım. Bir saat kadar mayalandırmaya bırakacağım. Hamurum gördüğünüz gibi çok güzel mayalandı.
Şimdi maya kokusunun çıkması için biraz yoğuracağım. Şimdi masaya biraz un serpeceğim. Daha sonra hamuru alıp biraz daha yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi hamuru iki eşit parçaya ayırıyorum. Birinci bezeyi oklava yardımıyla açıyorum. Oval bir şekilde açacağım. Yuvarlak değil, oval bir pide yapacağım. O yüzden uzunlamasını açıyoruz. Şimdi pideyi mısır unu serptiğim tepsiye alıyorum. İsteyen galeta unu da kullanabilir. Ben mısır unu kullandım. Tepsiye aldıktan sonra da yaklaşık bir on beş yirmi dakika tepsi mayası için bekleyeceğiz. Şimdi ikinci bezeyi de aynı şekilde açıp tepsi mayası için tepsiye alacağım.
Gördüğünüz gibi çok güzel mayalandı. Şimdi üzerinin e, harcını süreceğim. Bunun için de ben bir yumurta ve bir yemek kaşığı süt kullandım. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine süreceğim. Şimdi de elimizle pide şeklini veriyoruz. Ve son olarak üzerine bolca çörek otu ve susam serpeceğim. Sonrasında da yüz seksen derece ısıttığım fırında pişirmeye göndereceğim. Fırının alt tarafına bir tane e, ısıya dayanıklı kapta su koyarsanız daha iyi olur. Pideniz daha yumuşak olur. Çıkardıktan sonra da üzerini bir bezle kapatırsanız yumuşaklığını koruyacaktır. Ve pidem fırından çıktı. Oldukça sıcak şu anda, zor tutuyorum. İftara da çok az bir süre kaldığı için bu kısmı hızlı hızlı çekiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça da yumuşak. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz bunu bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram bağlantım YouTube'da var. Hemen tıklayıp oradan takibi alabilirsiniz. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.